Allah Allah. Allah Allah. Ya bir iyi hissediyorum bugün kendimi ha. Haydi hayırlısı. Haydi hayırlısı. Ulan Allah Allah. Allah Allah. Do, do, dolu. Ha? Do, dolu, dolu. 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 Dolu ben buradayım. Dolu. Burada biri var. Dolu dur. Dur.
Ne yapıyorsun lan tipsiz?
Hı?
Ne, ne bu saçının hali?
Yo, aynı.
Tamam çık, duş alacağım ben.
Tamam bir şey yapıyorum ya.
Çık lan. Çık.
Hayret bir şey ya. Anacığım tamam gülüm benim. Benim sizin aranızda ne işim var ya? Ha, hayır gelmeyeceğim gülüm. Tamam anne ben. Anne arkadaşlarımla çıkacağım diyorum akşam. Evet. Erol'larla. Anne Erol'la üst komşu var ya. Tamam. Anne tamam hadi anne tamam. Hadi anne tamam.
Oo Erol dostum, yine denk düştük ya.
Hmm, iyi akşamlar.
Takip mi ediyorsun beni? <laughs> Tamam tamam tamam, yoğunsun sen.
Bir, bir işim vardı.
Yoğunsundur.
Okey, okey.
Kadın arkadaşlarınla mı göreceksin?
Tamam.
He? Erol dostum.
Aynen, aynen. Sağ ol, tamam. Kendine iyi bak, görüşürüz.
Arkadaşım.
Bye.
Hadi görüşürüz. Gel, geli, geleyim mi? Dolu. Do, dolu. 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 Dolu dolu. Hocam do, dolu. Alo. Dolu. Dolu bu. Ben buradayım. Ben buradayım. Do, dolu. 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 Ben burada bir... Çalma. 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 Buradayım.
Bahtsız gelmişim dünyaya, her günüm ayrı bir rüya.
Buradayım. Dur. Dolu.
Sensiz ya beni güldür Allah'ım, ya beni öldür Allah'ım, ya beni güldür Allah'ım, ya beni öldür Allah'ım. Ağlıyorum.